Arkadaşlar bugün annemin çizdiği resimleri bulmaya çalışacağız ne olduğunu. Çok kısa.
Adam bize niye küstü? Neden? Arkadaşlar onlara şimdi çok güzel bir şey çizeceğim.
Bitti mi?
Evet. Hadi bakalım.
Ne çizeceğiz?
Ne bu sizce?
Tavşan.
Tavşan.
<gasps> İkiniz de bildiniz. Bravo size. Şimdi silelim.
Tavşan.
Ve yenisini çizecek annem.
Ve yenisini çizeyim. Evet. Silelim hemen. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu, bu böyle bir tane resim tahtası. Bu bazı marketlerde satılıyor böyle matematik öğrenmek için şurada şöyle bir şey var. Saat var istediğin yere oynatabildiğiniz. Bir de normal resim yeri var. Bundan da alabilirsiniz.
Şimdi ben tekrar bir çizeyim. Acaba ne çizsem? Hmm.
Acaba ne çizecek?
Hmm, ne çizsem acaba?
Merak ediyor musun?
Evet çok merak ettim.
Ben de.
Sizce bu ne?
Bir dakika. Bu görünmüyor.
Şöyle çevireyim size. <laughs>
Ama görünmüyor ki.
Acaba bulabilecekler mi?
Fare.
<laughs> Hayır değil, bilemediniz.
Fare.
Bir daha düşünün bakalım.
Aslan.
Aslan.
Hayır, bu bir hayvan değil.
Hayvan değil mi? Para.
Para.
Hayır, bilemediniz.
Hmm.
Ne?
Tahmin edin bakalım.
Bu görünmüyor ki net.
Neyse, pas deyin o zaman. Bu tavuk, bu bir tavuk yemeğiydi tabakta.
Demeyeceğim. Ne?
<laughs>
Hiç benzemiyordu ama.
Neden benziyor muydu? <laughs> Benzemiyor muydu?
Tabakta fare yemeğine benziyordu.
<laughs> Tabakta fare yemeği mi? İnanmıyorum size, yazıklar olsun.
Ben şurayı birazcık kurutalım.
<laughs> Evet, kurutalım burayı. Islak olunca biraz zor çiziliyor. Şu tarafa çizeyim bari. Hmm, gel bakmayın ama geri gidin lütfen. Hadi geri bas, geri bas, geri, hadi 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 hadi.
Arkadaşlar iki dakika biz bir gidip gidiyoruz. Annem çizsin. Bitti mi? Acaba ne çizdi?
Acaba ne çizecek?
Evet, bu ne arkadaşlar?
Galatasaray atkısı.
<laughs> Evet. <laughs> Sen de bildin mi?
Bilmedim.
Bilemedin mi? Bir düşün bakalım, ne bu sence?
Ne bu?
Atkı olabilir mi?
Atkı.
Evet.
Ama ne atkısı?
Aferin. Ama ne atkısı? Galatasaray atkısı.
Evet.
Tamam.
Belli olduğu yer Galatasaray atkısı işte.
Evet. Şimdi bir tane de başka bir şey çizeyim. Durun bunu silmeden.
Acaba ne çizecek?
Evet. Bu ne bakalım?
Ya.
Pencere.
<laughs> Pencere mi?
Evet.
Hayır.
Hayır değil.
Şapka.
Evet, şapkaydı Aden.
Şapka.
Evet.
Ya üç boyutlu çizmişsin.
<laughs> Şimdi de bir şey daha çizeyim. Durun bakalım. Hmm. Gizli saklı iş mi çeviriyorlar acaba arkamda?
Anne ne çizeceksin?
Bu ne çocuklar?
Hadi.
Hayır, bilemediniz.
Çaydanlık.
Pencere.
Tencere.
Tencere.
Pencere.
Evet doğru. Tencere doğru cevaptı.
İkimiz de bildik.
Evet, ikimiz de bildik.
Şimdi ne çizsem acaba?
Çok merak ediyorum ben.
Camaca.
Da damacana.
Camacaya.
<laughs> Evet, doğru bildiniz.
İkimiz de bildik.
Şimdi...
Neden forması?
Ronaldo forması.
<laughs> Ama hemen biliyorsunuz ya. Acaba Haaland'ın forma numarası kaçtı? Neyse. <laughs>
Evet.
Anladım ne çizdi.
Pop.
Top.
Top.
Aynen pop mu dedin?
Topu pop dedi ama bir şey olmaz yani.
<laughs>
Top. Top.
Tamam. Şimdi ne çizsem acaba?
Doğru mu bildik?
Doğru bildiniz, evet. Bu bir UEFA Kupası topu.
Yok. Hı? UEFA mıydı? Hayır.
Bilmiyorum. <laughs>
UEFA değil.
Neyse. <clears throat> Ne çizsem acaba?
Arkadaşlar ben hemen bir iki, iki dakika aradan sonra hemen gireceğim.
Ne çizsem acaba arkadaşlar? Ah buldum.
UEFA Şampiyonlar Ligi olmalı.
Hadi bakalım bunu bilirseniz. Şu.
Spider-Man.
Spiderman.
Spider-Man.
Yok artık, ne alaka?
Spiderman.
<laughs>
Çok benziyor.
Bu bir tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı.
Kendim kadını.
Evet, tuvalet kağıdı.
Anne neye? Neye benziyor biliyor musun?
<laughs> Neye benziyor?
Derbide dermaz bir dermanın küçüğü. Derbide dermaz.
<laughs> Aden sen neye benzettin bunu?
Çanta.
Çanta. <laughs>
Evet çok benziyor gerçekten çantaya da benziyor.
Evet.
Tuvalet kağıtlı çanta.
Evet, o zaman ben şimdi bir tane Aden'in dediği gibi.
<laughs> Dedim.
Ne o?
Bilmiyorum ki.
Aden bu ne?
Çanta.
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 Çanta mı?
Evet.
Ama ne çantası?
Posta çantası.
Posta çantası.
Aferin size.
Posta çantası.
<laughs> O zaman şimdi
Anne, anne büyük ihtimalle bizim anne taktiğimizi anladın.
evet. Hmm.
Anne çiz.
Çizeceğim, durun bir kız.
Şu an değişik bir şey çiziyorsun değil mi? Büyük bir şey çizdi. Oo, ben bunu buldum bile.
Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Di, diyorsun.
Dinozor.
Hayır.
Diyorsun.
Dinozor değil. Ama dinozora da benzemiş. <laughs> Haklısınız.
Estağfurullah.
Ejderha.
Evet. Bakın ağzından alev çıkıyor.
Alev.
O yüzden ejderha. Ejderha mı?
Ejderha mı?
Estağfurullah.
Hmm, ne çizsem acaba?
Ya etrafına bakıyor. Kesin buradan bir şey çizecek. Annemin aklına geleni buldum. Çanta.
Çanta, çanta.
Çanta.
Ama ne çantası?
Okul çantası. Okul çantası.
Okul çantası.
Aferin size. Doğru bildiniz.
Ama
Ay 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 düştü.
biz ikisi de
Neyse ben bir temizleyeyim önce de. Biraz ara vereyim.
Adem ve Yaman'ı arkasına döndürdüm. Şu an bunu çizeceğim ama hiç farkında değiller. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şimdi arkalarına dönük onlar. Ben onları çağıracağım. Dönün diyeceğim ve bakacaklar. Evet, Adem ve Yaman arkanıza dönebilirsiniz. Neye benziyor?
Hmm. Spiderman.
Spiderman.
Ya bu kadar çok belli oluyordu. <laughs> Ama hiç sormadınız. Anne nasıl güzel çizmişsin ya dememişsiniz.
Evet gerçekten. Büyük, büyük, <laughs> büyük ihtimalle bunu yaptım diyecektim ben de.
Çünkü kopya çektim. <laughs> Kopya çektim.
Anne bu yaptın.
Evet, onu yaptım. Tak bakayım Spider-Man'e. Batman.
Batman karışık Spiderman. Derdime derman Spiderman. Derdime derman Spiderman.
Ne yapıyor Adem bu?
Derdime derman Spiderman.
<laughs> Adem şoklarda şu anda.
Derdime derman Spiderman.
Abi öyle değil.
Derdime derman Spiderman. Derdime derman Spiderman. Derdime derman.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır gelmedik. Çünkü der...
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hayır.
Bizi takip etmeyi,
Hayır çünkü derdime derman. Hayır çünkü derdime derman.
Yaman'ı daha fazla izlemeyi, <laughs>
<laughs> Derdime derman.
bu hallerini görmenizi istemiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi kardeşi de çıldırdı. Esat'ı sus diye saldırmaya başladı.
Arkadaşlar burada kavga çıktı. Abone olup like yapmayı unutmayın.
<laughs>
Bay bay. Yorumlar.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Kavgaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu çocuk daha, bu çocuk daha.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Bye bye.
Geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Kayım çok sıkı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.